Gelin.
Buradayım anne.
Kızım sen iyi misin? Bu evin hali nedir böyle ayol?
Anneciğim benim çok acil yetiştirmem gereken bir işim vardı da Mehmet Ali de işte bu kadar yapabilmiş.
Anasının evinde iş yaptıranı yoktu tabii. Çocuğumun yediği önünde, yemediği arkasındaydı.
Siz tek maaşla geçinebiliyordunuz tabii. Eski güzel günler. Artık çok zor o iş.
Aşk olsun size. Kaç senedir ağ babacığımdan kalan şu saray yavrusu evde oturuyorsunuz. Bir kere bile kira aldım mı?
Her sene en az bir kere konusunu açıp bir istiyorsun anne.
Soru o değildi. Kira aldım mı dedim. Hiç vermediniz ki. Aslı dinliyor musun beni?
Söyle anneciğim söyle.
Şu Rıfkı'nın evlenmek istediği biri var hani.
Anne yemin mi edeyim ben bilmiyorum ya.
Ayfer'miş kızın adı.
Hah, bak çok güzel ismi varmış ama vallahi tanımıyorum.
Bak, her şeyi yap, yalan konuşma bana. Rıfkı ile aynı okulda hocaymış. Çocuklarının öğretmeni yani. Kızım sen veli toplantısına da mı gitmedin? Hepiniz tanıyorsunuz.
Ayfer Hoca mı? Ha, Ayfer Hoca tanıyorum tabii onu. Bak şöyle bir düşündüm. Çok yakışır onlara.
Vay be, bize de artık bir düğün davetiyesi gönderirsiniz. Böyle mi oldu bu işler? Ben de o zaman bir çeyrek takarım. Masrafları yakınları öder.
İkisi de çalışıyor anne. Özel okulda hoca bu insanlar. Halleder onlar.
Ben yavrumu sokakta bulmadım. Emek var üstünde, hak var. Kendime bir kahve yapacağım. Aslı, sen de içer misin yavrum?
Olur vallahi. Yani olur mu öyle şey vallahi? Ben ikimize de hazırlarım anlamında. Anneciğim kahve. Hı.
Soğusun.
Anneciğim ben yalnız hiç bilmem fal bakmayı.
Yok kızım. Kerami babam bakacak. Ay adam bu iş için yaratılmış. Günah olur diye ticarete dökmedik biz bu işi. Ay neyse ben ne diyecektim?
Buyur anneciğim.
Yok kızım ben ne diyecektim? Unuttum. En son ne konuştuk biz?
Şeyi konuştuk anneciğim. Ayfer dedin ben bilmiyorum dedim. Bunlar konuşuldu.
Ha işte baktım ki ben de bilmiyorum. Sonunda dedektif tuttum.
Ay yok canım, daha neler. Anne, bak bir tuhaf bir cins huylarım var ama artık bu kadar da değil. Yaptın mı anne?
5 burma bileziği anlaştık. Tabii bende 3 tane vardı. Diğer altınlarım işlemeli olduğu için olmadı. Sen bana 2 burma bilezik ver, borç, sonra hesaplaşırız çocuğum.
Ben niye para veriyorum? Benle ne alakası var?
Evine girip çıkacak. Yaptıkları her çocuğun mirasta payı var. Benim gelinim olacaksa senin eltin olacak. Biz bu savaşta aynı cephedeyiz Aslı.
Anne, aşkla en yan yana gelmeyecek kelime savaş.
Aşk ve Savaş filmi bile var. Televizyonda her gördüğümde izlerim.
O yüzden filmi var ya anneciğim, Star Trek gibi mesela. Yani sokakta çok rastlanmıyor ya öyle şeylere. O yüzden filmini yapıyorlar.
Ben o 2 bileziği alacağım senden. Bak uzadıkça vaktinden gidiyor.
Anneciğim bende ne arasın burma bilezik? Ben hayatımda takmadım burma bilezik.
Nasıl yani? Siz biriktirdiğiniz paralarla altın almıyor musunuz?
Yo, bankada.
Sebep?
Güvenlik anneciğim, önce güvenlik.
Aslı saçma sapan konuşma be evladım. İnsanın kendi bedeninden daha güvenli bir yer olabilir mi sence? Ha? İsteseler de soyamazlar. Ah. Bak çıkmıyor. Niye çıkmıyor? Çünkü ben bunları çocukluğumda takmıştım. Sonrasında şiştim tabii, kilo aldım, böyle oldu. Ama olsun, resmen ayaklı kasayım.
Anneciğim şöyle yapalım mı? Şimdi bende bir miktar döviz var. Ben onu sana takdim edeyim. Sen git istediğini al. Ben de işime gücüme devam edeyim, olur mu?
Paranla beni susturmayı teklif ediyorsun yani, öyle mi? İşte şimdi seninle aynı dilden konuşmaya başladık. Gördün mü bak? Bizim de anlaşabileceğimiz konular varmış. Neredeydi şu para? Getir. Bir an önce getir, dedektif ayıp olmasın. Çıkarlar ortak olunca herkes dost olur tabii.
Özür dilerim, işin başından aşkın. Eminim annem de tüm gün darlamıştır seni. Ben söz verdim her şeye yetişeceğim diye de. Ben kendime bile yetişemiyorum ki. Olmamış bir şey var bende.
Aa, tamam bir tanem, sakin ol ya. Aa, başlarım işine. Senden kıymetli mi canım benim?
Değil mi?
Ay şakaysa bile komik değil Mehmet Ali. Bak şu İbrahim Çetin'in kitabı vallahi seni çok etkiledi. Hakikaten garipleştin, bir korkuyorum. Diyorum ki acaba gidip bir doktora mı görünsen?
Ya ne garipliğimi gördüm ben, ne yapmışım ki?
Unutkan oldun Mehmet Ali'cim, hem de çok unutkan. Bir tanem benim, birbirimize verdiğimiz sözleri unutuyorsun. Bak bir ömür, beraber. Aa vallahi senden kıymetli mi canım benim? Üzme beni.
Ama Aslı benden hiç bahsetmemişler. Hadi o olcanı geç, niyeyse kendime mi benzetiyorum nedir? Hayırsız olması normal geliyor da Damla. Damla hiç bahsetmemiş babişkosundan.
Senin hafızan da çok iyidir ama yani hatırlamak mı işine gelmiyor anlamıyorum ki. Sen şaka mı yapıyorsun Mehmet Ali?
Niye ya?
Sen uykusuz musun? Az mı uyudun dün gece?
Yo. Ama çok yorgunum. Ya yatsam kaldıramazsın yani. Niye ki?
Ondan herhalde bir tanem. Bak çocukların okula başlayacağı günün gecesi. Hatırlıyor musun? Şurada oturduk. Sen ne dedin onlara? Hani senden hatta benden bile bahsetmelerini yasakladın ya.
Bu ailenin bir ferdi olarak beni her zaman mutlu ettiniz. Sağ olun. Şimdi artık okul başlıyor. Toplumun bir ferdi olacaksınız. Sizden bir tek şey istiyorum. İbo benim okulda en sevdiğim arkadaşlarımdan biriydi. Yıllarca sıra arkadaşlığı yaptık. Annesi babası daha İbo çok küçükken rahmetli olmuşlar. Biz bunu çok sonra öğrendik. Anlayamadık başlarda. Anne baba konusu açıldığında çok üzülürmüş. Böyle bir iki defa ağlarken yakalayınca zorla anlattırmıştım da öyle öğrendik. Bilmiyorduk ki, kimse söylememişti. Aile nimettir yavrularım. Ekmek gibi nimet. Öper başına koyarsın ama bazen insan bir kuru ekmeğe muhtaç olur. Sizin sınıfta kimse İbo gibi üzülmesin. Bahsetmeyin bizden hiç. Anneler günü, babalar günü aman ha çocuklar bahsimiz geçmesin. Gülün, güldürün, öğrenin, eğlenin. Ama bilmeden bile kimseyi üzmeyin. Söz mü? Söz. Söz vermişlerdi. Verdikleri sözleri hiçbir zaman tutmadıkları için yine tutmayacaklar diye silmişim ben demek.
Hı, ne çok şey sildik be Mehmet.